Efendim herkese merhabalar. Ben İlkay Zaman, yeni bir vlogla karşınızdayım. Bugün nereye geldim? Aslında bugün video çekmeye gitmiştim. Bir araba ya da tır çekecektim bugün. Sonra dedim ki ya şurada dedim çok güzel bir pist gördüm. Go kart pisti. Oraya dedim bir gideyim. Biraz dedim şöyle deşarj olayım ya, bir şeyleri dedim atayım dedim. Millet de benimle beraber şöyle güzelce bir go kart keyfi yapmış olur dedim. Şimdi geldik. Bir şartlarını şurtlarını falan filan bir öğrenelim bakalım nasılmış. Çünkü bunlar cins biraz biliyorsunuz. Bakalım efendim ne varmış ne yokmuş. Böyle oyuncaklı oyuncaklı bir yer arkadaşlar içerisi.
Debit, credit.
Credit.
Can I see your ID?
Şimdi bunlarda yine enteresanlıklar devam ediyor. Şöyle bir olay var. Size burada çeşit çeşit arabalar var. Çok dandik arabalar da var, ufak tefek arabalar da var. Profesyonel arabalar da var. Ben baktım şöyle bir arabalara, dedim ki arkadaş dedim ben hani bizim böyle Euro Truck diye geçiyormuş bunlar da. Ondan kullanmak istiyorum dedim. Ama dedi onun için dedi lisansa ihtiyacınız var dedi. Dedim ki nasıl yani dedim, ne lisansı dedim. Şöyle dedi bir şey yapıyorsunuz dedi. Lisans testing sheet var dedi. Bunu dedi dolduruyorsunuz dedi. Ondan sonra dedi siz dedi lisansınızı dedi almanız için test ediyoruz. Dedim nasıl? Şurada gördüğünüz yerde beni teste tutacaklar arkadaşlar. Burası küçük pist. Burada deneme yapacaklarmış. Bir şu arabalar var. Böyle antin kuntirin olan. Onlara böyle süperkar diyorlar. Bir de benim kullanmak istediğim bizim Türkiye'dekilerine çok benzeyenler var. Çarpıyor musun, vuruyor musun senden bir emin olalım diye öyle bir ölçeceklermiş, bakacaklarmış. Bakalım.
Okay, sign this one for me.
This one?
Yeah. This is yours.
Okay.
You're going to take this out here and then out to the super track, okay?
Okay. Okay. Thank you. Şimdi şu fişimiz. Bu arada 31 dolar para ödedim. 31 doları niye ödedim onu söyleyeyim. 6 dolar, 6 dolar iki arabayla teste çıkacağım. Onları ben ödüyorum. 12 dolar. Bir de şurada yazan 25 dolarlığı aldım arkadaşlar. Ona bir de indirim falan yaptı arkadaş. Efendim şimdi bunlar her tur için 6 dolar alıyorlar. Arabasına göre değişmiyor. Tur başına para alıyorlar. 6 dolar para. Ama siz isterseniz farklı farklı araçlar seçebiliyorsunuz. Ama pisti çok enteresan yapmışlar. Çok değişik, şimdi göreceksiniz zaten. Böyle bir alttan üstten geçmeli meçmeli falan, virajları falan çok başarılı yapmışlar yani. Ulan hayatımda var ya go kart yapacağım diye hiç bu kadar teferruata girmemiştim ya. Bu Amerikalıların her işi oyuncaklı, her işi cıngıllı bıdaklı ya. Bu arada ayın 18'inde LA Auto Show var arkadaşlar. Los Angeles Otomotiv Fuarı var. Acayip baba arabalar geliyor. Süper karlar geliyor, modifiyeli araçlar geliyor. Her markanın bomba arabaları geliyor. Bana bir saat uzaklıkta ama derseniz ki git gideceğim. Biletimi alacağım. Bir de erken giriş bileti falan var. Onu alacağım, gideceğim. Şuraya anket açtım bak şuraya. Oradan oyla git gitme diye. Thank you.
Okay, we take car number 3.
Okay.
Right foot go, left foot stop. Stop the light turns red and put the seatbelt.
I wish I found some better sounds no one's ever heard.
Okay.
I wish I had a better voice to sing some better words. I wish I found some chords in an order
Arabamız bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu basit olan araç.
To the good old days when the mama sang us to sleep, but now we're stressed out. We play pretend, give each other different names. We would build a rocket ship and then we.
So we'll just do it this way. You do a lap, stop down here, but move the camera.
Stop here, right?
Yeah.
Okay.
And do another lap, whatever.
Aslında dandik bir araba. Çünkü bizim Türkiye'de kullandıklarımıza benzemiyor. Ama şimdi biz onlara geçeceğiz. Daha güzel. Bu kütük gibi bir şey. Küçücük direksiyonu var. Böyle böyle kullanıyorsun. Salak gibi oldum yani. Şimdi bu testi geçtim. Allah'a şükür sıkıntı yok. Diğerinin testine gidiyorum. Onunla geçersem yapıştıracağım. Lan siz kimi test ediyorsunuz? Alo! Kimse bizim sürüş tekniklerimizi test etmeye kalkmasın ha. Burada da özel partiler yapıyorlarmış. Buraya geliyorsunuz arkadaşlarınızla. Şu araçları alıyorsunuz. Bu alan size ait. Farklı bir pist yapmışlar. Burada böyle takılıyorsunuz. Şurada da oturma yerleri falan, millet eğleniyor, coşuyor. Güzel aslında. Çok fazla doğum günü yapıyorlarmış. Ben konuştum. Özel doğum günü yazıyordu kapıda. Çok yapıyor musunuz dedim. Bayağı yapıyoruz dedi. Bilekliğimi aldı. Size bunu vereceğim dedi. İçlikmiş efendim. Ha, ben diğerinden daha mutluyum. Daha güzel olacak gibi ama bakalım. Kimliğimi kameraya tanıtıyor.
Bayağı bir uğraşıyorlar ya.
This is gonna be $3, okay?
Okey. Gördüğünüz gibi hiçbir şey bedava değil. Bunu da 3 dolara satıyorlar. Yapacak bir şey yok, vereceğiz. Bir kere bindik gidiyoruz bakalım. Nereye kadar gidecek? Ben buradan 100 dolarla çıkacağım herhalde. Orada da asker ya. Ya bunlar gerçekten manyaklar ya. Teferruata bakar mısınız? Şöyle bir kart bastırdılar arkadaşlar bana. Bildiğiniz kart yani, PVC falan var üzerinde. Teferruat ya, biletlerimi verdiler. Şu buna ne diyorlardı bilmiyorum, motorcular kullanıyor. Kaskın içine giyilen şey, ondan verdiler. Onu 3 dolar aldı gerçi. Böyle bir şey yaptılar. Şimdi bununla gideceğiz, süreceğiz bakalım. Enteresan, vallahi enteresanlar ya. Kendilerine böyle iş yaratıyorlar, ciddiye alıyorlar her şeyi. 4 tane de bilet vermiş. Bana 5 tur dedi. Bir turda bedavadan attıracaklarmış. 4 tanesi biletli, bir tanesi de bedavaymış. 5 tur yapacağız şimdi. Ya zaten sırf piste gidene kadar anam ağlıyor ya. Bu sefer bu taraftan gidiyoruz. Çünkü kullanacaklarımız şunlar. Şimdi siz diyeceksiniz ki abi bu ne ya, biz zaten bunları kullanıyoruz. Burada öyle değil işte işler. Burada adamlar ciddi ciddi takılıyorlar. Şu üç ikisiyle de yarışacağım galiba, anlaşılan o. Ben bu ikisini yerim, bana öyle geliyor. Ama işte bu arabaların kötü tarafı, kamerayı nereye koyacağım onu bilmiyorum. Kamera koyacak yer yok. O biraz canımı sıkıyor. Bu arada kasklar ilk zamanlardan kalma. Böyle ilk kask icat edilmiş, yapılmış, demişler ki hiç ellemeyin, kullansınlar. Fena yani. Şu ıvır zıvırlarımızı da bırakalım. Demin bunlarla sürdüm. Sinir oldum. Hangisini alayım lan? Şunu alayım bari.
Some things are just Cut her woes away.
Yeah.
'Cause cover girls don't cry after the face is made.
All right, we'll get you guys
But there's a hope that's help you see a little bit clearer.
Go ahead and put your seatbelt on.
The light that starts again. There's a hope that's waiting for you in the dark. You should know you're beautiful.
Oh, bitti. Ellerim koptu ya. Ben bitti sanmıştım ama ara vermiş. Şimdi arabalara dedi bir gazlayacağım, değiştireceğim dedi. Ondan sonra dedi 2 tur daha yapacaksınız dedi. Ya şu kamerayla uğraşıyorum, yoksa var ya bu ikisini de pataklayacağım yemin ederim. Açıktan maçıktan alıyorlar salak salak hareketler de kamera beni sinir ediyor. Ağzını burnunu kıracağım kameranın. Evet efendim, sonunda bitti. Allah'a şükür. Olmayan saçlarım da yapıştı. Ellerim çok kirli. Saçıma atamıyorum elimi. Güzel güzel, hoşuma gitti bayağı. Uzun zamandan beri özlemişim ama asıl pist çok güzel. Yani böyle dümdüz bir yer değil. O yüzden daha bir keyif aldım. Ya şu kamerayla da uğraşmasaydım şu ikisini köteklerdim ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bu arada bu LA Auto Show'la ilgili bir hashtag yapalım. Görmek istediğiniz, abi mutlaka bunu çek dediğiniz arabaları yazın. Sonra abi bunu çekmemişsin, şunu görmemişsin demeyin. Bak. Evet efendim, bu videomuzdan da bu kadar. Yarın yine yeni bir video ile karşınızda olacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.